Öncelikle arkadaşlar, bugün size yine bir web sitesi tanıtacağım. Dosya Joe'yu tanıtmıştım arkadaşlar. Resmen 6 gün önce, bir hafta önce ne oluyor onu tanıtalım. Ve ona benzer bir web sitesi daha tanıtacağım. Adı ne? Dosya TC arkadaşlar. Evet, birazcık ses veriyoruz.
Yayınlanıyor. Kablosuz sinyali 2 çubuk. Yayınlanıyor.
Hı, tamam oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dosya TC web sitesini inceleyeceğim. Bu da Dosya Joe ile aynı işlevi görüyor. Yani bunda da link oluşturuyor, dosya linki.
Kablosuz. SDA. YouTube. Dosya çok. E-Toys. Dosya TC.
Evet, Dosya TC diye ana ekranıma kısa yol ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor.
Etiketsiz.
Bir dakika bekleyin bir. Bekleyin bir gençler. Şimdi geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Dosya TC. Daraltıldı. Uye. Reset. Bir düğme. Dosya seçilmedi. Dosya seç.
Bakın burada dosya seçilmedi. Dosya seç diyor. Buraya basıyorum. Ve burada seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Şöyle
Talkback askıya alındı.
tab bir askıya alalım.
Talkback devam ettirildi. Dokümanlar.
Ben buradan yine dokümanlar seçeneğine basıyorum. Siz yine farklı bir şey seçebilirsiniz seçenekler.
Göster. Ara. Sıra. Diğer seçim. Adobe. Audio.
Yine şunu yükleyelim.
Ücret. Nokta. Nokta com. Ücretsiz Vocalizer. 22 Ekim.
Mesela ücretsiz vocalizleri yükleyelim buraya. Ücretsiz vocalizler.
Ücretsiz Vocalizer. Bir öğeden bir tanesi gösteriliyor.
Bunu seçiyorum.
Gökleri göster. Düğme. Açılı liste. Ücretsiz Vocalizer. Ara. Sıralama ölçütü.
Bir dakika.
Diğer seçenekler. Düğme. Ücretsiz Vocalizer. 22 Ekim.
Evet.
Ücretsiz Vocalizer. Kökleri göster. Açılı Sıralama ölçütü.
Gençler bir dakika.
Diğer seçenekler. Vocalizer TTS. 22 Ekim. Vocalizer APK. 22 Ekim.
Mesela
Dosya TC. Bir bağlantı. Dosya.
Mesela ben bu APK'yı buraya yükleyeceğim vocalizlerin. Seçiyorum.
Daraltıldı. Menü pop-up düğmesi.
Yükle nerede?
Yükle. Bir düğme.
Yükle tuşuna basıyorum.
Dosya TC.
İsterseniz birden fazla dosya bile seçebiliyorsunuz arkadaşlar bu sitede. Öyle tek dosya seçmenize hiç gerek yok.
Yükleme durumu. Talkback Upload Statistics.
Şu an yüklüyor.
77
Evet, 77 yüzdü şu an. Evet, şu an yükledi arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Dosya TC. Daraltı. Uye. Https 2 nokta h çizgi S6 nokta dosya nokta tc çizgi 4 4 çizgi 8 x 5 çizgi vocalizer nokta apk nokta html bir bağlantı.
Bakın arkadaşlar, burada bir tane link var. Bu indirme linki. Buraya basıyorum.
Web görüntüleme.
Ve bakın indirme sayfasını açıldı. Burada dosyayı indir var. Dosyayı indir diyerek indireceksiniz. Şimdi
Dosya TC. Bir bağlantı.
<clears throat> bakın şöyle göstereyim.
Atıl menü. Vocalizer APK dosyasını indirme sayfası. Dosya TC. Bir bağlantı. Daraltıldı. Menü. Vocalizer APK dosyasını indirme sayfası. Bir başlık 1.
Bakın Vocalizer APK indirme sayfası diyor.
Download. Bir dosya adı. Vocalizer A. Dosya boyutu. İndirilme sayısı 2.0. Dosya boyutu. Dosya adı. Vocalizer APK.
Bakın dosya adı Vocalizer APK. APK.
Dosya boyutu 2.9.40 MB. İndirilme sayısı 2.0. Dosya indir. Bir düğme. Advertisement. Dosya indir. Bir düğme.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi buranın linkini almanız lazım. Aslında demedim, pardon. Buranın linkini nasıl alacaksınız?
Diğer seçenekler.
Aynı dosyacıdaki olduğu gibi Chrome'un menüsünü açmanız lazım. <coughs> Bunu nasıl yapacaksınız? Görenler için sağ üstteki zaten ekranlarınızda da görüyor şu an görenler. 3 noktaya basacağız. Görmeyenler için de Talkback'in diğer seçenekler diye seslendirdiği yere basacağız arkadaşlar.
Diğer işaretleri listede.
Evet, buradan paylaşa basacağız arkadaşlar.
Dosya. Paylaş.
Çünkü biz buranın linkini almamız lazım.
Sekme paylaşılacak cihazların listesi bölüm 8 açıldı. Diğer seçenekler. Düğme.
Yani mesela siz bunu YouTube'da paylaşacaksınız. Bu videonun altına link olarak koyacaksınız. Bunun için kopyalamanız lazım. Şimdi şöyle.
Sekme paylaşılacak. S6. Dosya TC. Mail. Mail. Bluetooth. Open. Ses. Listeye ekle. Daha fazla. Ekran görüntü. Bağlantıyı kopyala.
Bağlantıyı kopyalaya basıyorum. Bir dakika.
Cihazlarınıza gönderin. Bağlantıyı kopyala.
Bağlantıyı kopyalaya basıyorum.
Bağlantı kopyalandı.
Ve buranın linki kopyalandı.
APK dosyasını indir. Download.
Gidin bunu YouTube'a yapıştırın. Gidin WhatsApp'a yapıştırın. Facebook'a, Twitter'a yapıştırıyorsanız yapıştırın. Yani bu linke tıklayarak bu sayfayı açacaklar ve buradan sizin yüklemiş olduğunuz dosyayı indirebilecekler arkadaşlar.
Genel bakış. Düğme.
Şunu bir dakika.
Chrome uygulamasını kapat.
Chrome'u kapatıyorum.
Kayıt sürüyor. Sonlandır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.